Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada hepinizin Ramazan bayramı da mübarek olsun arkadaşlar. Bugün sizlere Bluetooth, ma- Bluetooth madenciliği yapacağımız yeni bir sistemi tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan uygulamayı indirdikten sonra kayıt olup giriş yapıyoruz. E, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada sizlerden bazı, birkaç izin isteyecek arkadaşlar. O izinleri verdikten sonra e, burada madencilik başlayacak. Eğer madenciliğiniz başlamazsa arkadaşlar elinizde olan tablet, telefon ya da bilgisayar arkadaşlar bunların Bluetooth'unu açın. Herhangi birin, bir tanesinin açsanız yeterli olur. E, Bluetooth'unu açtıktan sonra arkadaşlar burada kazım yapmaya başlayacaktır. Çünkü e, bende de ilk önce yüklediğimde kazım yapmıyordu ancak şu an e, bilgisayarın yanındayım ve bilgisayarın Bluetooth'u aktif ve e, madencilik yapmaya devam ediyor arkadaşlar. E, burada bakiyeniz kısmında kazandığınız miktar yazıyor. E, bu arada e, bir nodle Cash'in fiyatı arkadaşlar yüz elli X L M'e denk geliyor. Bunları nerede e, yani nerede Türk lirasına çevirebiliriz? Bunları daha sonraki videolarımda anlatacağım çekim yaptığım zaman. Şimdi sistemi anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar bakın mod kısmında Eco mod ve Expert mod var. E, bunların herhangi birini e, kullanabilirsiniz. Burası çok önemli değil. E, burada arkadaşlar görevler var. Mesela diyor ki bir gün evinizde geçirdiğiniz zaman, yani evinizden dışarı çıkmadığınız zaman sizlere her gün sıfır nokta yirmi bir nodle cash veriyor. Gerçekten güzel bir e, sistem yapmışlar bu koronavirüs e, yüzünden, hani evde kal muhabbeti arkadaşlar. E, daha sonra burada çok da yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. E, şöyle hesap ayarlarına bir gelelim. Özür dilerim. Şurada değil, cüzdan ayarları. Burada arkadaşlar bakın şurada özel anahtar yedekleme kısmı var. E, buradan arkadaşlar sizlere on iki tane kelime veriyor. Bunları kaydı, e, kayıt etmeniz gerekiyor. Çünkü uygulamayı eğer e, silerseniz tekrardan giriş yapmak için sizlerden e, bu anahtarları isteyecek. O yüzden buradan girip kaydedin. E, daha sonra şu, şurada referans kısmı e, göstermek istiyorum sizlere. Getireceğiniz her referans için sıfır nokta yirmi bir nodle cash kazanırsınız diyor. Sadece on, yani ilk on referansınıza sıfır nokta yirmi bir her kişi için. Ee, yani ondan fazla referans yaparsanız arkadaşlar on birinci kişi de sizlere ödül vermeyecektir. Sadece on kişiyle sınırlı. Ee, başka anlatabileceğim bir şey var mı? Ee, şu anda başka anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar.
E, burada gördüğünüz gibi kazım yapıyor. Bu kazım hemen e, buraya geçmiyor arkadaşlar. Yani bir süre sonra e, bakiyenizin arttığını göreceksiniz. E, bu ne kadar sürüyor onu bilmiyorum. Kayıt linki açıklamalar kısmında olacak. Oradan e, üye olabilirsiniz arkadaşlar. E, çekim yaptığımda da bu nodle cash'leri nereye çekeceğiz ve trade'ini nasıl yapacağız, bunlardan hep bahsedeceğim. E, bir tanesinin değeri yüz elli X L M arkadaşlar. Gerçekten çok e, güzel bir kazancı olacağını düşündüğüm bir sistem. O yüzden kesinlikle e, indirip kullanmaya başlayın. E, anlatabileceğim başka bir şey yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.